Ya dur şunun kafasına pasta atayım.
Bu ne?
Lan yanlış yaptık. Bu arada zombiler damage vuruyor, dikkat et polisler gibi.
Ya hak. Oğlum. E bu pembe niye kendini öldürttü boş yere?
Anlamadım ki abi.
Hayda. Hop.
Pembe adamın cesedini almış bana atıyor lan. Şerefsiz. Pembe.
Al Ozan tut.
Abi dur, pembeyi zombileri öldüreceğim.
Yakala.
Abi niye zombiye şey yaptın ya? Pembeyi adamla öldürebiliyoruz mu?
<chuckles> Zombi vurmaya çalışıyor, elini tutuyorum.
Oo, zombi beni kesti.
Aa, olmadı bu.
Aha.
Ozan Bey olmadı bu.
Hoppa sen iyi tutuyorsun he.
Refleks. Ha. Bak havada yakaladım.
Abi oha. Aa ben de yakaladım, ne yapacağız? Lan ben nereye attım onu? Aa molotof.
Dur.
Oha abi. Öbür taraftan da geçemedim.
Oha öbür taraftan gel. Ne oluyor lan?
Ya zombi ya.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Ayağım tuttu.
Sayın Twitch. Niye izlenme sayıları? <chuckles>
Aha iki oldu oha.
Oo Twitch. Yapma ya batarsın. Ananı satayım. Bilgisayar kayıyor lan. Bilgisayar kaldıramadı bunu.
<laughs> Güzel kayı.
Şey. Aa benim adım niye Kaptan Köpek olmuş lan? Aç köpektim lan.
Yanlışlıkla basmış olabilirsin belki.
Aynen şey değiştirmişim ya. Lakabı. Zehir gibi beyni olanlara duyuru. Fırlat butonuna basmadan hemen önce salla butonuna basarak atarmış gibi yapın demiş. Vay be. Taktik vermiş.
Heh, dükkan ölüyor.
Ya onları seçtiği mi geldi? O zaman ben köpek köpek balığına koşuyorum.
Aynen bebelerin seçtiği yani. Abi köpek balığı yerse ölürsün.
Aa, ananı satayım. Ekran gitti benim.
Ben senin kafana atlayacağım.
Hah geri geldi şu an. Ya bu
Oha bebe arkadaşını köpek balığına yedirmeye çalışıyor. Abi tabancası var bunun.
oğlum onda tabanca var, onda öbüründe roket var.
Abi ben ana! Ne olan şey gördün. Gördün.
Gördüm.
Sana denir abi, sen de öldün.
Aa benim Hadi kalk artık. Bu arada basılı kaldı. Ya bu, buna başlarım böyle. Ben bir şu kablo bağlantılarına vesaire bakayım. Ekran siyah oldu çünkü.
Tamamdır.
H D M I'de sıkıntı var.
Bunlar ne yapıyor hiçbir şey anlamadım.
Ya şimdi
Adam bana bir mermi sıktı uçtum gittim ya. Gökten bıçak yağıyormuş ya, onu seçtim.
bu arada beni bekleyeceksin ya da oynatacak.
Ana ben seçmemişim. Seçtim.
<laughs> Bağlanırsa haber ver. Şu an ekranla uğraşıyorum.
Tamamdır. Yükleniyor ya.
Ama eritecek bu bilgisayar beni.
Soygun gökten bıçak yağıyor diyor. Diyor ki şuradaki odunları kırarsan başka yol açılıyor diyor kardeş. Yolu çektim. Eşek sıpası ya. Abi gelmen lazım bu arada.
Ya <laughs> ekran gelmiyor oğlum. Diğer monitöre geçmek istemiyorum. Öbürüne geçeyim tamam. Çektim şeyi.
Abi herkes de ışın var. Kim kimi yakarsa oynuyor sanki.
Tamam. Ananı satayım. Ben polis olacağım, sizi tokatlayacağım, görürsünüz. Bekle bekle. Dur.
Tamam abi ben bileği tutuyorum sen gel hepsini yakala.
Sen tut onları, ben şunları bir...
Tutacak malzeme yok. Beni yakalama abi.
Oğlum bu nasıl polis lan?
İndirdim çocuğu. Yakala yakala yakala.
O zaman üç kişiyi yakalama var. <laughs> Gel seni yakalayayım.
Böyle öyle kolayca yakalayamazsın.
Ya. Abi. Ya bak.
<laughs>
<laughs>
Lan ben patladım. Hayır.
Ya.
Yüce adalet. Oha.
<laughs> E, di ha, diğerlerini yakaladığım için gidemiyorlar. Oğlum.
<laughs> Tamam tamam abi gel.
Elindeki silahı yere bırak. Sakince elindeki silahı yere bırak.
Abi bırakamıyorum. Oha.
Ya o başarım süper polis.
Şu an
Oo. Bu arada <laughs> ikinci ekran gitti.
ne?
H D M I dönüştürücü sıkıntı var. İyi ki dersi sıkıntı yapmadı. Neyse. Ana laptopta oynarım, bir şey olmaz. Ee, hangisi kavga mı? Gel tek tek gel.
Kavga kavga ya.
Aa V S var. Takım takım. İnşallah takımlı takımı denk geliriz. V S'ye gel.
Hiç kaldım ya. Ya sen şey yani.
Ya kalbim temiz.
Onun artı özelliği neydi?
Hı?
Ha, takımlı oluyor, tamam.
V S takımlı. Senle ben geleceğiz büyük ihtimal. Beraber girdik diye. Diğer ikisi gelecek.
Bakalım belki farklıdır.
Alo chat. Abonelik hediye edeceğiz, kimse yok. Fransız'da küs.
Bu ne? Ha, alt adamlar aşağı atıyoruz, tamam. Aynen takımız abi. Böyle tokatlamacı oynuyor sanki, bu ne? Ben vuruyorum, sen al. Ana indirdiler lan beni. Abi ışınlandım.
Ulan yanlış yere attım bak.
Abi o bizi uçuracak bu arada.
Kardeş sen ona dokunma. Ben onlara bir şeytan göndereyim.
Aa, arkadaşını aldım ki ben de dayı.
Aa bunları aşağı atıyoruz değil mi?
Alıp aşağı atacağız abi. Ben de geldim, ne yapacağız?
Oğlum sen gelmeseydin keşke.
Dövüş dövüş.
Vur vur. <laughs> Dur dur.
Uçuyor abi bunlar ya.
Ben şimdi yapacağımı biliyorum. Senin attığını aldım ama.
Abi yürüyemeyi unuttum ben.
Lan. Erkeklik ölmüş. Erkeklik ölmüş. Ben adamı... Tamam ben şu hırsızı yakalayacağım. Oğlum adam korkudan aşağı attı la kendini.
Ne oldu?
Tek oyundan çıktılar ya.
Çıktılar.
Oo. Ağlayacaksanız oynamayalım. Bu ne ya? Hep aynı şey oluyor bu arada. Azıcık tokatlıyoruz hemen gidiyorlar.
Ne yapak?
Gel kavga gel.
Oo.
<laughs>
Şey martılar varsa martılar tokatlayak. Bu hep gelmiyor ya.
Aa bak. Ha burada map'ler random geliyor değil mi her şey?
Evet.
Yok gelmedi.
E o zaman yet- yetenek atışı. Ama benim burada şey yok ya. Topları yok. At at. Üü.
Allah! Dur abi ben aşağı düştüm. Senin de canın azalması lazım. Abi sen olduğun yerde dur, ben ölüyorum zaten.
O zaman seni flamingoya döveceğim.
Abi dur dur.
Ha, İleriden attıysa flamingo, flamingo ile adamın olayı dayak yedim.
Flamingo ne?
Bir tane video vardı, hatırlıyor musun?
Ne?
Kadın çocuğunu alıp şey kavgaya ayırmaya çalışıyordu.
He.
Vuruyordu böyle.
<laughs> Aha uçan dövüş.
Şey, gel gel kavgaya gel. Gel. O geldi aklıma böyle. Oğlum muzdan dayak yedim lan.
Bekle sen bekle. Biraz mutlu ol diye yap.
Aa, kaç levelsin?
on bir olmam lazım. Aha.
Yeni kostümler geldi mi acaba? E bunda ne yapıyoruz?
Dövüş.
Kazandayım lan. Dur dur, kazan açın atlayınca ne oluyor?
Ha kara büyü geldi.
Lan adama bak lan.
Hadi bakayım. Okuta matatata.
Allahsız ya. Aa, biri daha geldi. Aa, kardeş muz geldi.
Hayır. Bak canım azalmadı.
Kitapsız herif. Al. Azıcık kitap oku.
Aa zırh geldi lan bana yine. Oy.
İyi iyi, muz geldi.
Mega Mango geldi lan.
Nasıl lan, adam artı beşle başladı.
Abi bizden geri ya. O yüzden öyle başlatıyor oyun.
Serseri muştu ha.
Aha başkası da geldi.
Acemi.
Gamer geldi.
Ben random atıyorum.
Tamamdır. Bomba geldi.
Hep aynı işe geliyor lan. Zehir gibi beyin oynanlara duyurulur. Fırlat butonuna basmadan önce salla butonuna basarak at, atarmış gibi yap diyor.
Aha.
Kaçış bombası ha. Aa, aynı yerdeyiz. Bak net bana vuracak bak.
Hoppa. Ne? Ben serseri muştayım. Aha kendime vurdum. Gel lan buraya. Lan dur dur. Adam tut beni.
Atma. Hayır lan, ikimizi de öldüreceksin. Allah'ın cezası. Sen bir aşağı gider misin?
Ya benim takım arkadaşım da ha- hayır yok bile. Aa. İşte hayır yok dedim ben. Ve yardım eli alıyor ki beni patlatıyor ya. Abi patlıyorsunuz.
La dur. Ya muz. Balerin. Delirttin lan beni. Delirttiniz lan beni.
Lan adam beni götürüyor. Beni de aşağı götürdü ya.
Yeah.
E biz niye bir şey almadık? Zaten kalanın mı? <laughs> Bebek oldumuz. Mega Mango. Lobiye dönüyor da lobi gelmedi ya.
Ama benim bilgisayardan atın geç geliyor.
<laughs>
Sende de gelmediyse.
Heh.
Oo, oo.
Lan benim tipim değişti. Aha. Lan yine tipimi değiştirdim.
Gel gel, hızlı gel, hızlı gel. Dur. Ya bak şerefsize bak.
Gel lan buraya.
Biz geldik diye çıktı. Ya- yakala onu, yakala onu. Onu yakala, sürükleyerek götürelim.
Abi dur, çocuğa ne yapıyorsun? <laughs> Adamı süründüre süründüre götürüyoruz. Gir lan içeri. Aa bana vurdu. Taktik yapıyor.
Uy.
Adam beni içeri soktu. Ben tokatçı. Ay kavga seç. Kavga seç. mister Gain öldün sen. Aha. Hı.
Evet, galiba en uzun yayını bu oluyor.
Ya şey yapmasana, yayını kapat. Yine oyn- oynarız yani, bilmiyorum.
Ben hangisiyim ya?
<laughs>
Ha. Kaçma lan. Sen buz gel buraya. Hayır gel tokatlarımız konuşsun.
He he. Gel gel.
Ne kadar sahtekar mısın lan? Lan ben ne uçuyorum?
Gel lan. Lan gel. Lan.
Uy. Uyuya bak. Ya abi ne yapıyorsun ya? Sen sahtekar mısın?
Seni pazara gönderdim.
İsmini değiştir. Sahtekar mısın yap.
<chuckles> Alçak köpek yapacağım orayı. Random bastım. Tamam, geri burayı istese oraya yapalım. Sonra adam ağlıyor.
Ağlasın ben onu tokatlayacağım seni. Ah be. O, o zaman ikiniz de yandınız. Sizin kararınız. Aha.
Bu hangisini seçtiğimize bakmadım bile. Neyi seçtik?
E bom bomba aktarma var ya abi on saniye sürüyor.
Ya. İnşallah şu ortada fırınlı şey gelmez.
Gelsin gelsin.
Evet.
Haha.
Şey fırın dediğim ocak değil bu şey. Çöp fırını gibi bir şey vardı ya, ortası açılıyor.
Biliyorum biliyorum yakıyordu sizi.
En sınır harita o ya. Uçta bekliyor böyle gide, hatta orta açılıyor.
Burası ne arkadaşlar ya? Ay fa la o ne? Yarasa gelmiş. <laughs> Fare gelmiş. Lan yarasa.
Oğlum.
Vurduk lan koronayı getirdin lan sen.
Oğlum. Oğlum hayır yapma şunu.
<laughs> Aşağı atacağım seni. Lan niye millete yardım etmiyorsun?
Oğlum. Oğlum dur dur.
<laughs> Hayır. Lan geliyorlar lan buraya. Aa ya aa!
Ya.
Aptal yarasa aşağı düştü. Aa.
Ozan.
Oh ben keyfime bakıyorum burada. Uy.
Ozan hayır. Oh oh yarasın.
Gel lan buraya korona.
Ya aptal korona ya.
Oğlum ben niye orayı... Ha beni bana şey taktı. Aa, nasıl çıktın lan oraya?
Oha. Ah sen çıkamazsın.
Covid on dokuz.
<laughs>
Gel buraya. Covid. Aç orayı. O zaman. Hayır hayır hayır. Ya.
Aa. Lan kendimi yakaladım.
Enayi. Ya hayır hayır hayır.
Covid on dokuz yakala şunu.
O
Haydi bakayım. Oy. Do Doju gördün mü?
nasıl lan?
Kendimi katlayarak dojladım seni.
Ama oyun... Oha ya.
Easy peasy.
Ya orada çok salak şeyler oldu. Bir şeyler oldu ya.
Yarasa yardımıyla geldi. Soft kayıtlar patlar. Yarasa galiba şey paketi gelmiş. Yeni kostümler ya da Cadılar Bayramı paketi gelmiştir.
D L C mi?
Aynen olabilir D L C evet. Ve kostüm olabilir. Bakmamız lazım kostüm kısmına.
Bir konuşsana, sesinde bir şey oldu sanki.
Ses deneme bir iki. Nasıl sesim?
Ha, geliyor tamam.
Ya abi az önce esnedim de o yüzden olabilir.
Geliyor bir. Yok bir araya şey robotmuşsun gibi bir şey oldu. Böyle seste kayma gibi bir şey oldu.
Bilmiyorum. Olabilir.
Al işte.
Oo.
Ortaya, ortadayım. Oh, tokatlayacağım size. Gelin bakalım.
Hadi bakayım.
Ya Allah'ın sal...
Yarasa işte abi ne bekliyorsun?
Ulan yarasa. Yarasa sen... Nasıl kaçıyor? Ya atma işte.
Lan uç lan <laughs> Covid on dokuz uç. Lan yarasa yürü git lan. Oğlum Hasaki oldu.
Aa, ya o ne yaptı öyle?
Gel lan buraya yarasa mısın nesin?
Yarasa sen senin peş. Aa ye yarasa. Dans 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 yapıyorum bak bana bak bana aşağıda dans et dans ediyorum.
Uy.
Hile, net hile.
Yarasa.
Sen <chuckles> Yarasa iyi oynuyor. Biri çıkmasın da oyun oynayalım ya, bu ne?
Böyle.
Bak net çıktı bak. Seçmeyeceksin, net çıktı bu arada.
Ho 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 ho. Aha. Yarasaya musallat olacağım, oyundan çıksın.
Ya. O zaman işim bitti şu an. Ya sorma, bu Ozan zaten kolpa ya. Hile atıyor, hile yapıyor. Bak şimdi.
Şu aşağıdan ne çıkıyor?
Nerede?
Mezarda. Aha tavuk aldım.
Aa, bu yine bomba şeyi mi?
Aha.
E adam gitti hemen.
Lan! Yarasa musallat olacağım oğlum sana.
Aa, oğlum <laughs> yerden zombiler falan çıkıyor lan.
Oo abi aldılar beni.
<laughs>
Hoppa. Abi ne yaptınız ya?
Oğlum The Walking Dead. Oğlum
Saldırın.
The Walking Dead'e döndü lan burası.
Abi yukarı çıkamıyorum.
Neyse ben Rick Grimes. Evet.
Yarasa şok oldu, bunlar ne yapıyor ya?
O kurt falan oluyor lan.
Abi beni aldılar.
Ozan.
Hah, dur tuzak kurayım ben sana. Hoppa.
Haha.
Ya abi nasıl yakalanmıyorsun ya?
Ya <laughs> ama hile. Ozan sen kaşındın.
Neresi kardeş yetenek.
Oğlum silahı niye alamıyorum?
<laughs> Ka- Alamazsın ki abi. Bağırıyorsun sen.
Tamam tamam canım bir zaten. Oha ya ters geldi, yoksa bunu yapacaktım. Ozan bir dursana.
Tamam vur vur bana vur. Ha yap abi. İçinde kalmasın.
Ya.
<laughs> Yap abi. Abi sen iyileşsin.
Uy.
Aa patlamıyor.
Ozan dur, bir yere gitme.
<laughs> Vallahi gitmeden vurursun.